Üçgen verilmiş. Bayağı bir eşitlik veriliyor. Şu ikisi eşitmiş. İkizkenar üçgen. Bunlar eşit. İkizkenar üçgen. Şu yan kenarlar eşit. Tamamı yine ikizkenar üçgen. Tepedeki açı, yani şu açının tamamı, şöyle boyuyorum. BAC açısı. Bu açının tamamı 115 dereceymiş. Şöyle yazıyorum. 115. Şimdi yan kenarlardaki eşitlikten dolayı bu üçgenin tamamı, yani şu an sarıya boyadığım üçgen bir ikizkenar üçgendir. Taban açıları birbirine eşit olacak. Onlara bir isim verebiliriz. Mesela şuraya A desek, bu tarafta A olacak. Şu üçünün toplamı 180 derece etmeli. Üçgenin iç açıları toplamı 180 çünkü. A artı A artı 115 eşittir 180. 2A 115'i karşıya atarsak, karşıya atıp çıkarırsak 180 eksi 115 65 derece olur. Buradan bizim A açımız küsuratlı gelecek. A'yı bulabiliriz ya da böyle bırakalım. Şimdi birazdan işimize yarayacak. 32,5 diyebiliriz ama ben böyle bırakıyorum. Böyle de kullanabiliriz. Şöyle kalsın. Bunları siliyorum. Şimdi şu A, açı A açısı. Şurada gördüğümüz üçgen, şu an sarıya boyadığım üçgen bir ikizkenar üçgen. Şu parçalar birbirine eşit. Eğer buradaki açı A ise tepedeki açı da A olmalı. Yani şurası da A olacak. Şimdi bir üçgende iki tane iç açının toplamı üçüncü köşenin dış açısını veriyor. Yani şu ikisinin toplamı D açısını verecek. Burası 2A. Burası 2A. Benzer bir durum şurada da var. Şu an yeşile boyadığım üçgene bakarsak bu da ikizkenar üçgen. Şurada A derecelik bir açı var. İkizkenar üçgen olduğu için şuradaki açı da A olacak. İkisinin toplamı burayı verir. Şuradaki açı da yine 2A. Ortada kalan beyaz üçgen iç açıları 2A, 2A, alfa toplamları 180 derece olacak. Yazıyorum onu. Alfa artı 2A artı 2A eşittir 180. 2A 65 dereceydi. 65 yazabiliriz onların yani. 65, diğeri de 65 eşittir 180. Alfa artı toplamları 130 eşittir 180. Bunu karşıya atıp çıkarırsak bizim alfa açımız 50 derece olur. Evet, aradığımız açı 50 derece.